Fransa sokaklarında kaos hakim. 17 yaşındaki Cezayir asıllı Fransız vatandaşı Nahel'in polis tarafından vurulmasıyla başlayan gösteriler araçların yakılması, dükkanların yağmalanmasıyla kontrolden çıktı. Macron yönetimi 50 bin polis görevlendirdi. Gerekirse orduyu devreye sokacağını belirten hükümet, olaylara Fransız banliyölerinde yaşayan göçmenler paydasında bakıyor. Bu göstericilerin arasında 4-5 kuşak Fransız olanlar da var. Dedeleri Fransa için savaşmış insanlar var. Kendi memleketlerine bir kez olsun gitmemişler, dillerini konuşmuyorlar. Bazılarının tek bağı belki de sadece dinleri ve ten rengi. Başka hiçbir bağları yok. Fransız gibi yetişmişler. Devletin kendilerine karşı adaletsiz davrandığını söylüyorlar. Şehirlerin caddeleri, sokakları umutsuzluklarını isyana dönüştüren gençlerin eylemlerine sahne oldu. Kurdun puslu havayı sevdiği malum. Maskeli, siyah giyinmiş insanlar göstericilerin arasına karışıp hem kitleleri kışkırttılar hem de yakıp yıktılar. Banliyölerde yaşayan gençlerin provoke edilmesi ve eğer böyle bir provokasyon varsa kim tarafından kışkırtıldıkları ve bu kaostan kimin çıkarı olduğu elbette tartışılmalı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi Ukrayna'daki savaşın uzamasından yana. Fransa, ABD'nin baskısıyla Ukrayna'ya 2 milyar dolar aktardı. Bu devlet yönetiminde rahatsızlığa neden oldu. Fransa, Batı'nın doğrudan savaşa müdahil olmasına ses yükselten ülke konumuna geldi. Son birkaç yıldır Çin'le büyük ticari ilişkiler kuran Fransa için kuşak ve yol projesi hayati bir önem taşımakta. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ile birlikte Asya Pasifik üzerinden Çin'i kuşatmaya çalışıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin peşine takılan Avrupa ülkeleri sosyal ve ekonomik olarak ağır bedeller ödüyor. Çin ile ikili ilişkilerini genişletmeye karar veren Fransa ve Macron hükümeti de Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tutumuna karşı duruyor. Ve ne tesadüf ki Fransa şehirleri yangın yerine dönüyor.